Odaklanmakta zorlanmanın gerçek nedeni motivasyon eksikliği değil, beyninin aşırı uyarılma moduna girmesi. Buna nörobilimde kognitif yüklenme denir. Beyin, aynı anda çok fazla uyaran aldığında düşünmeyi durdurur ve otomatik olarak erteleme moduna geçer. Peki çözüm ne? Harvard'da yapılan bir araştırma, beynin sadece 60 saniyelik bir reset ile odaklanma seviyesini %35 artırdığını gösteriyor. Tekniğin adı zihin resetleme. Nasıl yapılır? Elindeki işi bırak. 60 saniye boyunca hiçbir şey tüketme. Ekran yok, müzik yok. Sadece nefes döngüne odaklan. 4 saniye nefes al, 4 saniye tut, 4 saniye ver. Bu sırada beynin ön korteksi sakinleşir ve bilişsel yük düşer. Bu teknik neden işe yarıyor? Çünkü beynin varsayılan mod ağı dediğimiz bölümü devreye giriyor. Bu bölüm aktif olduğunda beyin bilgiyi yeniden organize ediyor ve dikkat merkezini temizliyor. Yani çalışmaya dönüğünde daha hızlı, net ve odaklı oluyorsun. Bunu her odak kaybında bir dakika yap. Basit görünebilir ama nörobilimsel karşılığı güçlü, beyne kısa bir boşluk vererek tıpkı bilgisayardaki RAM temizliği gibi dikkat alanını yeniden yapılandırıyorsun. Unutma, odak bir yetenek değil, doğru koşullar sağlandığında beyin tarafından otomatik olarak üretilen bir sonuçtur.